Arkadaşlar bugün Elif'in saçını yapacağım. Şimdi kakülleri uzadığı için birazcık ona perçem yapacağım.
Yapma.
Çok güzel olacak bence.
Nasıl? Kes kes saçımı.
Kesmeyeceğim.
Kesme. Kesme. Ya da kes kes. Al bunu kes.
Diyorsun Elif. İlk öncelikle
Kesmiyorum. Çok güzel bir şey.
Max'ın ayarını şuraya getireceğim. Az, az ısınsın. Çünkü çok da ısınırsa Elif'in saçı şey olabilir. Perçemi hazır değil, düzleşebilir. Sıcaklansın biraz da.
Aa, o kadar da değil ya.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımı göstereceğim şimdi. Böyle tutacağım, düzleştireceğim arkasından da yani şöyle. İlk öncelikle taramam lazım bura perçemlerini.
Orası perşembe anlamadım ki.
Hayır, dur şimdi. Dur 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 dur. Dur dur dur. Senin perçemlerin burada değil mi? Oldu. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir arkadan tutturacağım.
Çok lazım kes. Kes parkı böyle uzak.
Tamam.
Düştü.
Şöyle bir tokayla toplayacağım biraz. Bir şey toplayacağım işte. Bitti.
Okey.
Okey, oldu, tamamdır.
Bu kadar mı ya? O kadar mı? Benim saçım tutmuyor bile.
Boş ver. Şimdi ısındı. Isındı düzleştiricimiz.
Ay, korkuyorum. Ne yapacağım? Bu ne şimdi? Korkuyorum. Tamam. Bu bitti.
Daha yapacağım, dur. Daha bitmedi.
Nasıl? Daha bitmedi mi? Ay her şey dağıldı ya. Şu da aldı. Şu da aldı. Her şey dağıldı.
Elif yapma.
Okey.
Saçın yanar bak. Öyle hareketler yapar.
Nasıl? Çöktüremedim ya. Ah.
Oldu. Şimdi dur dur.
Okey.
Ya, niye yapıyorsun öyle şey?
Ne yapıyorum ya? Şarkı kutuya gidelim. Korkuyorum. Aa.
Şöyle
Oldu mu?
dalgalı yapacağım.
Dalgalı.
Biraz daha yapacağım.
Hayır. Hayır. Oldu mu? Ciu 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 ciu.
Oldu mu?
Oldu.
Arkadaşlar seni görmüyor. Ne yaptı? Oradaki şeyleri aldım.
Tamamdır, oldu.
Oh my god.
Şimdi arkadaki bebek saçlarını
Videomu beğenin. Ve ablamın videosu değil benim videom.
Evet,
Bir telefon çünkü. Benim telefonum da var. Tabletim yok ama. Bir telefonum var.
Alacağım onu. Yani babam alacak.
O kaç lira?
4000 falan. Ucuza aldıracağım.
Çok pahalı.
Babişim ben niye senin için pahalıya aldırayım ki? Kendim için pahalıya aldıracağım babama. Canım. Dur şimdi çık çık çık.
Arkadaşlar bizi görmüyor o zaman.
Senin beni de görmesin. Niye beni görüyorlar ki mesela? Ben bir şey yapmıyorum ki, ben YouTube'cu muyum neyim?
Evet. Aa, kanalımıza abone olun ve like atın, yoksa kafanıza bir şey vururum. <laughs> Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar öyle denir mi?
Şaka yapıyorum.
Aa, <gasps> terbiyesiz. Ben sana öyle mi dedim? Ağzını burnunu kıracaksın.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar bu arada.
Evet. Arkadaşlar beğenmeyenler Allah'ı sevmiyordur. Allah'ı seviyorsanız beğenin bu videoyu.
Çünkü ben bununla çok uğraşıyorum.
Dön bakalım buraya.
Tamam.
Çok güzel durdu bu arada. Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Bakma bakma bakma. Baktın bile ama.
Tamam bakıyorum. Hep mızıklık yapıyorsun ya. Oh my god.
Oldu.
Arkadaşlar videoda mısınız? Sizi görüyorum bak.
Arkadaşlar bence şu anda bizi yatarak izliyorsunuz.
Bence de. Bildik mi yorumunuzu yazın.
Bence ayağınızda çorap var. Hı? Çünkü benim var. Şöyle. Durdu. Çok güzel olduk. Ama ilk öncelikle şuraları birazcık kabartalım mı?
Kurtuluş deme azıcık korkmuş.
Böyle arkadaşlar. Şimdi korkutacağım birazdan.
Hayır.
<gasps> Şimdi saçlarımızı ne alıyoruz? Hı? Arkadaşlar şimdi topuz yapmayı bilmeyenleriniz varmış. Hemencik öğreteceğim ben size. <clears throat> İlk öncelikle at kuyruğu gibi bir şey yapıyoruz.
Dönüyoruz değil mi?
Bir dakika. <clears throat> Şuralardan alıyoruz. Buraya koyuyoruz.
Ama görmüyorlar arkayı. Nasıl yapacaklar?
Şöyle, şöyle.
De böyle. Çok güzel oldu. Çok terledim arkadaşlar. Bunları yanımda aldım. Tabii. Çok terledim aslında.
Yapma yapma.
Çok terledim ben. İnsan çok terlemiş ben. Dur şunu bir alayım. Şunu bir alacağım.
Çok güzel durmadı bu arada.
Dur alacağım.
Kardeşimle ama size bence çok güzel durur.
Çünkü benim saçım yok. Heh, aldım. Güneş kremi aldım arkadaşlar. Buradan çok sıcak hava. Aslında çok soğuk.
Hava çok mu sıcak? Akşam şu anda ablacığım.
Telefona size renkler cincir süreceğim. Ne oldu? Ne oldu? Bu telefon? <gasps> Bu telefon ne oldu?
Ben
Abla!
ne?
Abla! Çok. Heh. <gasps> Ekranıma ne olmuş? Aa, ekranıma ne olmuş? Küçülüyor ya, küçülüyor.
Sana yakıştı mı bu model?
Düştük vallahi kamera.
Sence bu model yakıştı mı sana?
Ha?
Sence bu model sana yakıştı mı?
Arkadaşlar size söyleyeyim. Yakışmadı.
Ne?
Yakışmadı.
Yakıştı mı?
Ha, yakıştı. Arkadaşlar aslında yakışmadı.
Arkadaşlar şimdi bakalım arkayı.